Eğer iş takibiniz böyleyse para kaybediyorsunuz demektir. Size bunu toparlayacak tek bir sistem göstereceğim. Kimle ne zaman konuştuk, hangi teklif gitti, satış şu an nerede kaldı, kafa sürekli karışık. İşte bu noktada Odoo CRM devreye giriyor. Tüm satış fırsatların kartlar halinde önünde. Müşteri bilgisi, tahmini gelir, tarih. Kim hangi aşamada tek bakışta görüyorsun. Bir aşamadan diğerine mi geçilecek? Sürükle bırak. Bu kadar basit. Bir müşteriye tıklıyorsun. Daha önce ne konuşmuşsun, hangi teklif gitmiş, hepsi burada. Başka dosya, başka not yok. Beni haftaya ara diyen müşteri mi? Hemen hatırlatma kuruyorsun, sistem zamanı gelince seni uyarıyor. Satış performansı, gelir durumu, ekip. Hepsi net. Her şey kontrol altında. Excel'den, defterden kurtulmak istiyorsan Odoo CRM'i ücretsiz dene. Bu videoyu kaydet, bu dertten müzdarip arkadaşına göndermeyi unutma.